Merhaba arkadaşlar, bugün bir tane hesap oluşturdum. Evet, bir tane hesap oluşturdum. Nuri 130, 1131 fakir diye. Bu hesapta hiç kimseden pet dilenmeyeceğiz. Ve Pet Simulator oynayacağız. Kedi alacağım. Tabii ki de adı Fakirin peti olacak. Dedi, fakirin peti olmazsa olmaz. Ay, fakirin pet koydum adını. Fakirin pet. Dur, fakir pet olsun o zaman. Fakir pet. Heh, fakir peti. Heh. Ne? Ha, öyle mi yazmamız lazım? O zaman tamam mı? Hı, tamam. Şimdi ilk önce biraz para katalım. Para para. Para dur. Şunu alabiliyor muyuz? No diyor. Şimdi yarım saat bekleyeceğiz bunu. Bir iki kıracak böyle. Çek. Evet, bundan bir... Ne? Ne oldu, gördünüz mü az önce? Videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz. Ne oldu lan orada? 888 milyon 888 şekerci oldu. Bu ne oğlum? Çok zor lan bu. Bu çok zor. Pek dilemememiz lazım. Bu çok zor. Lan daha bir sürü bölge var ya. Yani eski hesabımı özledim. 8'de şunu kır ya. 500 mü? Bunu hiç beklemiyordum. Şu da şunu kır. Şunu kır lan şunu. Bu da 500. Şunu kır işte ya. Şimdi biraz uzun sürecek gibi, ben bu kırınca geleyim. Arkadaşlar, sonunda kırdım. Acayip uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü. Ama sonunda kırabildim. Pet atıp mı? Pet açıp bunu daha da fazla hızlandıracağım. Açıyorum. Evet, beyaz tavşan gelmesin. Allah, beyaz tavşan geldi lan. Dalmaçya dedim, dalmaçya mı gelecek? Çok saçma lan. 4. Buna göre bayağı bir iyi.
Bekleyin durun arkadaşlar. Ayarlardan bir şey yapmam lazım. Oh tam daha hızlı kırıyor ya. Bunu artık şey yapmama gerek yok. Bunu artık hızlandırmama hiç gerek yok. Sen gelsene bana. Sen bana çok lazımsın. Gelir misin? Eskiden seninle dalga geçiyordum. Rainbow K olman için seninle çok dalga geçiyordum ama sen artık anladım. Bana gelir misin? Anam 103 verdi la bu. Bakalım ne verecek. Benim beklesek ki. Belki Nubortus gelir. O Nubortus burada değilmiş. Nubortus burada mı? Nubortus nereye koydunuz? Bir tane daha kedi çıktı, çok güzel. Ben bu kediyi bir şey yapabiliyor muyum? Aha daha hiçbir şey yapamıyorum. Aa bu kedi 2 ama güzel. Bu kedi önceki kediden çok daha iyi bakalım nasıl kırıyor. Bir verdim. Triple coin falan yok mu ya? Hiçbir şeyimiz yok mu? Ya bomboş geziyoruz ama. Adam Halloween event'e gidiyor, biz de Halloween event'e gidince bir şey veriyordu. Dur ben oraya Halloween event'e bir gideyim de bir şey versin bana, ne verecek? Ama unutmuşuz ha. Bu arada onu bölümlere ayırdı. 5K elmas güzel, hadi gidelim. Dur, hiçbir şey açık. Lan daha burası da mı kapalı lan? Çok az. De 25K elmas benim anayasam bir çocuk oyuncağı da. Burası için biraz zor. Ama ne yürüyorsun sen de ya? Ne oldu lan? <gasps> Ne oluyor? Oha bu ne? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bug oldu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bug oldu şu an. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bir çıkıp giriyorum. Arkadaşlar az önce dünyanın en saçma şeyi yaşandı.
Ne huge farm o ne ara geldi? Ne oluyor oğlum? Hayır. Ne yapacağım? Ben bir kodumuzu yazayım da bir 50 bin şey alayım. 50 bin diamond alayım. Yay diamonds. Yay diamond. Ne? Kod mu? Ha, tamam ya. Yani tamam lan. Yazacağız tamam. Heh, sonunda. Bir pirate yaptık. Şimdi girebiliriz sanırım. Yay, diamonds. Ne? Basic rank var. Basic'e gelmemiz mi lazım? Ben şu elmasları bir gold yapayım da şu. <laughs> Tabii olmayacak, %29'a kaybedeceğiz de. Ben bir deneyim şansımı. Belki olur. Aha oldu lan. Gemilere böyle şeyler mi sağlıyorsunuz gerçekten? Sizin elinizi öpeyim ben. <laughs> Sizin elinizi öpeyim. Bakalım şimdi kesin daha hızlı kasılacağız. Of of. Öncekine göre daha hızlı kasılıyoruz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kır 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 kır. Aferin. Aferin. Oğlum musunuz, kızım mısınız belli değil. 25 kavunu kırmamız biraz zor olur ama bir deneyeceğim şansımı. Bakalım. Aynen vazgeçtim, kırmayalım. Bu bizim için şu an şeydeki sandık gibi bir şey. Bu bizim için şu an adını unuttum. Tek world'de girişteki o AFK 5000 trilyon canlı sandık gibi bir şey şu an. Neredeyse imkansız. Şuraya gidin oğlum. Oyun bug'a girdi. Lan gir lan. Lan gir lan. Gir lan oğlum gir lan. Açamıyorum lan sen bana.
Bakalım ne atacağım. Ben bu arada kabul etmeyeceğim. Kesin fakir diyecek, bir almayacak. Ne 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 ne. Tamam, vermeyeceğim belli ben. Anam beni yapıyordu. Zaten almayacağım ki ben, şey alması lazım. Bu ama ben sana alamam. Almamam lazım. Gerçekten almamam lazım. Ben bunları alırsam yemin ederim pro olurum. Hayır. Ben disabled yapıyorum. Bu şeyde şey olmak yok. Ya trade atma. Disabled yapıyorum da. Almak yasak çünkü. Alırsam video bitti. Alırsam yer şey biter. Niye 500'lük bir şeker 500'lük bir şeker yumurtası yok. Adamın hoverboard'u var. <laughs> Ha, tamam. Bırak kırma. Kırmakta ısrar ediyorsan tamam. Ben shop'a gideyim bir sırada. Bu ne çok yavaş ya. Benim karakterim daha hızlı. Ben karakterim play speed'i full yaptığım için benim için çok yavaş geliyor. Şimdi hangisini açsak? Şunu açayım. Daha güçlü gelsin. Hı. Golden White Bunny. De Golden White Bunny'nin ne işi var? Bir tane de Golden Cat verdi, bir tane daha. 780 bir tane de şundan açalım hadi. Dalmatyan falan çıkar. Cat. Cat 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 cat. Yeni kardeş getirdim. Ay bu 9'muş. Aha ben Basic'ten niye yüksel? Ben niye Noob'dan Basic'e falan yükselmedim ya? Kod yazacağım, 50.000 diamond alacağım, ne güzel. Sonra her şeyi alacağım. Size saldırın. Saldırın. Hepiniz saldırıyorsanız şimdi daha hızlı kır. Bir tane 12, bir tane 9, bir tane 8, bir tane 4'ümüz var. Evet biliyorum çok az ama <laughs> bununla geçinmek zorundayız.
Ops, bir kazandım. <laughs> %50 yapacağım. Hadi %50 noob olacak. %50 noob olabileceğim artık. %50 değil. %50 noob, %50 basic. Benim 25K şeker kasmam bir mucize gibi bir şey olacak. Arkadaşlar videonun buraya kadar izleyenler şey yazsın yoruma. Yumurtalı sucuk. Ne aklıma nasıl geldi ama yoruma yumurtalı sucuk yaz. Buraya kadar izlediyseniz. Forest Area'yı açabiliyorum artık ama ben bunu kırmazsam olmaz. Kırmazsam gece uyuyamam. Ve yarın okul var. O yüzden uyumak zorundayım ve bunu kırmak zorundayım. Hadi Ceku, sen de bir petsin. O yüzden sen de bu oyun oynaman lazım düşünüyorum. Sen kedisin. O yüzden sen de bu oyun oynaman lazım. Tamam mı? Sen bir kedisin ve sen bir pet. Sen de bu oyun oynaman lazım. Oynamayacak mısın? Tamam, iyi. Ya yapma. Adamın oha lan, adam benim petlerimden bile güç petleri var dememi bekliyorsunuz değil mi? 8 milyarlık petlerim var. Adamdan benim petlerim adamdan daha ne? Böyle bir şey var mı? Bence bug olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle bir şey olması bence imkansız. Bana imkansız gibi bir şey gibi. İmkansız gibi bir şey gibi. İmkansız gibi bir şey gibi. Çok saçma. Çok az kaldı. 3K kaldı. 3K kaldı dede. Bunu basılıyordu önceden. Basamıyoruz. 2K. Son. Bu K değil de katrilyonmuş gibi geliyor bana bu petlerle. Ben ana hesabıma geçsem bunu bir saniyede kırar. Bir saniye bile almaz. Ben ana hesabıma geçsem. Noob 99'da kaldı. Şunların canı kaç? 2K mı? Tamam, bunu da kıralım. <laughs> 2K ise. Starter, basic starter'dan sonra mı basic geliyor? Şuraya gir içine. Ay, içi boşaldı.
Gidelim öbür yere. Artık bunları ne zaman nasıl kırıyoruz? Artık bunlar bize çocuk oyuncağı geliyor. Bunlar artık milyar, bunlar artık Golders Pet'in varken Heaven's Gate'deki büyük sandığı kırmak gibi bir şey oluyor bu. Grass wood. Dur şu kasayı kırmak 80K mı? Boş ver, boş ver. Boş verin. Boş verin. Ellemeyin onu. Boş verin, şuna saldırın, şuna saldırın, ona saldırmayın. O çok uzun sürer. Niye bu nasıl çıkıyor? Üstüne basıyorum, niye çıkmıyorsunuz? Nasıl döverim bak, niye çıkmıyorsunuz lan? Çıkar mısın artık? Çıkar mısın? Ben pet açmaya gidiyorum. Siz burada kasın köleler. Ha ha. Ay. Ama oğlum çok uzun sürüyor ya. Ağlayacağım ha. Starter'da kaldım bir başıma. Niye basic olamadım? 23K altınımız olduğu için. Arrived. Bizim hiçbir işimize yaramaz çünkü bizim elmasımız var. Din din di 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 din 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 din. Hala 74K'da bizimkilerin. Di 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 din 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 din. Arkadaşlar bu arada unutmuşum ha. Bu seri gibi başka serilerde istiyorsanız like atmayı unutmayın ha. Like atın ha. Like atın. Like atın ha. Like atın. 112K mı? O bizim için bir rüya gibi. Şunu açalım. Rakun geldi, rakun. Açkon. Şundan da açalım. Şimdi petlere doldurmak istiyorum. 2 pet oldu. Üçüncüyü açıyorum ve bu kadar.
Kadar mı? Yoksa acaba? Ay. Abi çok yavaş ama bu ne ya? Şu petleri. Abi bu ne? Çok kötü bunlar. Dur şunu. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy ve şunu. Kaldı öyle. Oğlum artık bir şey olmak istiyorum ya. Tsubasa. Tsubasa ben basmam. Tsubasa ben basmam. Tsubasa ben basmam. Siz bunu kıra durun. Ben de şunu alıp geleyim. Çok sıkıcı ya. Yarım saat. 3, 2, 1. Artık şu player speed'i artacağım. Aa, geçeceğim seni. Tsubasa sen hızlı olabilirsin ama ben de hızlıyım. Orada pet kabul etseydim eğer en az 600 milyonluk bir şey, 600 milyonluk, en az 600 milyonluk petler olacaktı. Çok güzel olacaktı ama kabul etmedim. Neden? Çünkü bu senin adı çulsuz. Buna da fakir Nuri çünkü. Of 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 of. İyi geliyor ha. Aya geldi. Bayağı. Bir elmas. Bir elmas verdi. Ama saldırmamıza rağmen bug'da kaldı ve saldırdık. Şimdi ona yürü şimdi de. Çok sıkıcı bu oyun. Şimdi ona yürüyeceğiz yarım saat. Aa, dur aklıma fikir geldi. Hem de her teleportlar açık olduğu için her yere yürüyorum. Her yere teleport oluyorum. O yüzden buna alışkın değilim. Player speed. Artık arttıramıyorum. Dur şunu da bir tane daha arttırabiliyor muyum? Arttı. Şunu da arttırayım da bir şey verecekmiş. Ne verdi? Ne verdi? Medium'a geçtik.
Legendary Pet çıkarınca 10.000 elmas mı veriyor? Almış lan 10.000. Legendary Pet'i Golden, o kolay. Legendary Pet'i sonunda kırdınız mı? Ne, 31'de mi kaldın gerçekten? 75K'yı hemen bitirmemiz lazım. Çok 750 mi canı? 1 Jaded. No. 2K'yı bu petlerle kırabileceğimiz. Oraya için de daha iyi petler açacağım ve o petlerden de güzel şeyler çıkarsa eğer. 72K oldu ya. Biraz daha kırarsak belki 75K yapabileceğiz. Oraya gidiyor ama bana geliyor. Starter'ı bitirmek istiyorum artık. Artık 75K olmak istiyorum. 4K bu da ondan buradakiler daha iyi veriyor. Bu kasa bizim boyumuzu aşar o yüzden. Biz o kasaya şimdilik saldırmaya. Hayatımda hiç almadığım petleri aldım ya. Son 5K daha şunu da kırdık mı? 8K mı? Hiç bu kadar fazla beklemiyorum. Bu 8K benim için katrilyon gibi ya. Şimdiden 75K mı olacak yoksa? Oldu. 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 Açacağım şunu. Sonra şu kediyle şeyi füzleyeceğim de şu basic olması lazım çünkü elmasım yok. Buradan elmas alacağım. Yay, diamonds. Aldım.
Bu da bayağı uzun oldu. Allah bu videoyu atmayabilirim. Ya da tamam, çok zormuş ya. 90K, boş ver boş ver boş ver. Dur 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 dur, benim bunu düzeltmem lazım. Oh, böyle düzeliyormuş. Değil mi? Evet, oh düzeliyormuş, korktum. Bunun için kaç istiyorsun? Milyon mu? Bu ne istiyorsun bunun için? Milyon mu? Bundan sonra milyon isteyecek. Bu kaç istiyor? 31K mı? Siz buna dalın. Bu videoyu şimdi atacağım. Ve bundan sonraki videoyu isterseniz 4 like, yok 4 like değil. 2 like de atacağım. Bu videoyu 2 like da yenisini atacağım. Şunu kırmam lazım ama. Evet arkadaşlar, <laughs> bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bu videoyu 2 like da bunun devamını atacağım. Hepinize hoşçakalın ve bye bye. Abone olmayı da unutmayın.